Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane market arabası ve kasa yaptık. Şimdi e, kasa kasayı ürünlerimizle ürünlerimize okutacağız. Hadi başlayalım. İlk önce market arabasıyla gidiyoruz. Bir fark ettim ki indirimli reyonlar bölümü var. Şimdi ee, şunu alalım. Kamera. Kaykay da alalım. Saksı ihtiyacımız var. Ütü de ihtiyacımız var. Hadi şimdi başlayalım. Ne alırsan yüz lira marketine hoş geldiniz. Ürünü okutunuz. Ürünü okutunuz. Ürünü okutunuz. Ürünü okutunuz. Toplam borcunuz dört yüz liradır. Lütfen kredi kartınızı okutunuz. Ödeme başarılıdır. Tekrar bekleriz. Arkadaşlar hadi gidelim. Bir sonraki videomuz için görüşmeyi unutmayalım. Bay bay.